Yeni eğitim öğretim yılı başladı. İYİ Parti Bolu İl Teşkilatı eğitimde sorunları dile getirmek amacıyla Bolu İl Milli Eğitim Müdürlüğü önünde bir araya gelerek basın açıklaması gerçekleştirdi. İYİ Parti Bolu İl Teşkilatı yeni eğitim öğretim yılının başlamasıyla yaşanan sıkıntılara dikkat çekmek amacıyla eş zamanlı açıklama yaptı. Açıklama tüm teşkilatların öğrenci andını okumasıyla başladı.
Türk'üm. Türk'üm. Doğruyum. Doğruyum. Çalışkanım. Çalışkanım. İlkem. İlkem. Küçüklerimi korumak. Küçüklerimi korumak.
İYİ Parti Bolu İl Başkanı Burhan Aktaş, Cumhuriyet'in temel niteliklerinden birinin eğitim öğretim birliği olduğunu ifade etti.
Pek çok konuda olduğu gibi eğitim politikalarında da ipin ucunu kaçırıldığına, toplumsal değerlerimizin özümsenmesiyle ilgili hassasiyetlerin eğitimde de terk edildiğine üzülerek tanık oluyoruz. Yeni kuşakların anayasamızda da öngörülen milli ve manevi değerlerinin yanı sıra Atatürkçü, laik, çağdaş ve bilimin ışığında yetiştirilmesi amaç ve hedeflenen hedeflerinden hızla uzaklaşmakta olduğumuz evrensel kriterlerden öte bir garip ideolojik hedefler doğrultusunda şekillendirilmek istendiğinin farkındayız.
Aktaş, eğitimde fırsat eşitliğinin sağlanmasının her zaman olduğu gibi öncelikli talepleri arasında yer aldığını da kaydetti.
Bilinmelidir ki vakıflar, cemaat, dernek, grup ve benzeri din eğitimi veya değerler eğitimi adına Milli Eğitim Bakanlığı müfredatı dışında bir takım faaliyetlerde bulunmak ülkemizdeki eğitim ve öğrenim sürecini olumsuz etkiliyor. Zira bu tür faaliyetlerde bulunan grupların hangi müfredata, hangi programa bağlı kaldıkları da meçhuldür ve bu durum oldukça tehlikelidir. Şunu özellikle belirtmek isteriz ki, çağdaş ve modern eğitim ile birlikte eğitimde fırsat eşitliğinin sağlanması her zaman olduğu gibi öncelikli talebimizdir.
İlköğretim okullarındaki öğrenci andı okutulması uygulamasının kaldırılmasını da eleştiren Aktaş, andımızın tekrar bütün yurt satında okutulmaya başlanması gerektiğini vurguladı.
Yargı kararına rağmen keyfi bir uygulama ile andımızın yasaklanması dahi milli eğitim ideallerimize vurulan en ağır darbelerden biri olmuştur. Çocuklarımızın ne mutlu Türk'üm diyene diye haykırmasından rahatsız, rahatsızlık duyanların gerçek niyetinin kimliksiz bir zihniyete sahip, kula kulluk eden bağımlı bireyler yetiştirmek olduğu net biçimde anlaşılmıştır. Ülkemizin geleceği olan çocuklarımızda milli bilincin ve ulusal değerlerimize aidiyet duygusunun güçlenmesi için yargı kararına rağmen yasaklanan andımız tekrar bütün yurt satında okutulmaya başlanmalıdır.
Türkiye'de bir milyon üç yüz elli sekiz bin çocuğun açlık sınırıyla karşı karşıya geldiğine de işaret eden Aktaş, iktidara seslendi.
Biliyoruz ki Türkiye'de ilkokul dördüncü sınıfların yüzde kırkı ve sekizinci sınıfların yüzde kırk altısı okula aç gidiyor ve tam bir milyon üç yüz elli sekiz bin çocuk açlık sınırında bulunuyor. İYİ Parti olarak çocuklarımıza o nedenle okullarda beslenme projesi geliştirmiştik. Şimdi buradan iktidara sesleniyoruz. Hadi bakalım, seçim döneminde bizden kopya çekerek verdiğiniz ücretsiz yemek sözünü yerine getiriniz.